Evet, şimdi şekil değişimi konusuyla ilgili 6. uygulama sorumuzu yapıyoruz. Yani bu ikinci ödev setinde ki üçüncü sorumuz olmuş oluyor. Epsilon ij bir şekil değişimi tensörü olarak biz deplasmanların türevleri cinsinden şu ifadeyle biliyoruz. 1 bölü 2 ui virgül j artı uj virgül i. Burada ij 1'den 3'e kadar gidiyor. <clears throat> Uygunluk şartlarını, compatibility equations, conditions bulunması isteniyor bizden. Uygunluk şartları. Şekil değişimi ifadesini kullanarak epsilon ij 1 bölü 2 u i virgül j u j virgül i ifadesini kullanarak ve değişik şekil değişimi bileşenlerini ele alıp bu ifadeyle birlikte U1, U2 ve U3 yer değiştirme değerlerini, bileşenlerini elimine ederek bu şekil değişimi bileşenleri arasındaki olması gereken uyumluluk, tutarlılık şartları dediğimiz compatibility conditions, uygunluk denklemlerini, şartlarını çıkartmamızı istiyor soru bizden. Hemen bakalım. Kullandığımız bağıntı epsilon ij eşittir 1 bölü 2 ui virgül j uj virgül i. Bakalım birinci şart için hemen epsilon 1 2 virgül 1 2 bu ne demek? Epsilon xy'nin 1 2 o. Epsilon xy'nin nesi bu? Del kare epsilon xy del x del y değil mi? Virgülden sonraki 1 x'e göre kısmi türev, virgülden sonraki 2 y'ye göre kısmi türev. Veya bunu del kare epsilon 1 2 del x1 del x2 şeklinde de yazabiliriz aynı ifadeyi. Ne demek bu? O zaman şurada da biz bu kısmi türevleri koyacağız. Yani epsilon şurası i artık 1, j 2. Yani 1 ve 2 gelecek. 1,2. Evet ama iki tane daha kısmi türevimiz var. 1, 2 ve 1, 2. O zaman ne oldu? Şurası da 2, 1. Şuradaki uj virgül i teriminden dolayı bu ij seti için değil mi? 1, 2 çünkü i ve j. Bizim ifademiz bu oluyor. Peki kısmi türevde ben sırayı değiştirebilir miyim? Evet, değiştirebilirim. Yani şu ifadede u1, bakalım şimdi ona ne demek o? Del üzeri 3.
3 U1 del x1 del x2 karedir değil mi şu? İlk terim. Burada ben kısmi türev sırasını değiştirebilirim. Yani bunu 1,1 yazabilirim. Şurayı. Ve 2, 2 kalır. Aynı şurada benim yazdığım sırada olabilir. Yani bu aslında şuradaki ifade neyi temsil ediyordu orada? Del küp U1 del x2 del x1 del x2. Şurası onun için x2 kare oldu. Ben bu x1'i başa alabilirim. X2 kare aynı burada olduğu gibi sonda kalır. Aynı şekilde bunu da şu şekilde yazabilirim. U2 2 2,2'nin ayrıca kısmi türevi iki defa daha x1'e göre. Bu şekilde yazabilirim. Ve ben biliyorum ki burası epsilon 1 1. Bu da epsilon 2 2 değil mi? Çünkü del u1 del x1 epsilon 1 1'dir. Del u2 del x2 epsilon 2 2'dir. O zaman demek ki birinci şart olarak şu çıkıyor karşıma. Bunu yazacak olursak aslında x, y cinsinden yazalım. Ne demek bu? Epsilon xy virgül xy eşittir 1 bölü 2 epsilon xx virgül yy artı epsilon yy virgül xx. Kısmi türevlerle yazacak olursak yani del kare epsilon xy del x del y. Bu 2'yi de şuraya atarsak eşittir aslında neye? Del kare epsilon xx del y kare artı del kare epsilon yy del x karedir. Bu ifade aşağıdaki şekilde de aynen açık bir şekilde yazılabilir. Tensör notasyonunda aslında yazmış olduk. Peki. Benzer şekilde epsilon 2,3,23'ü de biz deplasmanları, türevleri cinsinden yazdığımız zaman sağdaki gibi ve kısmi türev sırasını değiştirerek bakınız şu denklemi elde ederiz. 2 epsilon 2,3,23 eşittir epsilon 2 2,33 artı epsilon 3 3,22. Yani bunu da şurada tekrar bir açıklama cinsinden yazacak olursak açıklama açısından 2 del kare epsilon y z 2 3 y z bölü del y del z eşittir del kare epsilon y y del z kare artı del kare epsilon z z del y karedir. Değil mi? 2y 3z'dir. Bu şekilde de bunu yazabiliriz. Benzer şekilde 1,3 1,3 ifadesini yazdığımız zaman da yine değişik şekil değişimi bileşenlerini içeren ve aralarında olması gereken bir şartı içeren şu denklemi elde ederiz. Aynı formatta. Ayrıca eğer biz burada epsilon 1 1,23 artı epsilon 2 3,11 yazsak, deplasmanların kısmi türevleri cinsinden açtığımız zaman ilgili terimleri epsilon 1 1 nedir? U1 1'dir. Epsilon 2 3 U1 1 epsilon 1 1. Onun iki tanesi geliyor tabi burada. Epsilon 1 1 için iki tanesi geliyor. Onun için 1 bölü 2 burada gelmiş durumda. Epsilon 2 3 ile U23 virgül U3 2. Bakınız. Burada 1 1'e göre kısmi türevimiz geldi. 1 ve 1, 1 ve 1 ikinci terimde. Şurada da ise 2 3'e göre 2 ve 3, 2 ve 3 virgülden sonraki en son iki hanelerimiz. Türev, kısmi türev içeren. Burada da yine kısmi türev sırasını değiştirdiğimiz zaman bakınız. U 1,2 1,3, U 1,3 1,2, U 2,1 1,3, U 3,1 1'i öne aldık. 1,2 kaldı. Peki şimdi o zaman şuraya bakacak olursak 1,2 1,3 1,2 1,3. Şuraya bakalım 1,2 2,1. Şuna bakalım ve şu terime bakalım. Bu ikisi aslında epsilon 1 2'dir. Ve her ikisinin de 1,3'e 1,3'e göre iki kısmi türevi daha var bakınız parantez altında. O zaman demek ki şu ifade şimdi çizdiğim epsilon 1 2 virgül 1,3'ü temsil ediyor.
Peki ayrıca ne var? U 1,3, U 3,1 var. Ona da iki çizgi çizelim şöyle. 1,3, 3,1. Yani bu da aslında epsilon 1,3'ü temsil ediyor bakınız. Ve ayrıca kısmi türevleri var 1,2'ye göre. Demek ki buraya da 1,2'ye göre kısmi türevleri gelecek. Bu şekilde o zaman epsilon 1,1, 2,3 ve 1,2, 1,3 arasındaki ilişkiyi de bulabiliyoruz. 2,2,13, 1,3,22'yi yazacak olursak yine deplasmanları yazdığımız zaman ilgili türevlerde bakınız U22 burada var. U22 yine 1 bölü 2'si geldi. Çünkü burası normal şekil değişimi. İki defa alıp türevini 2'ye bölmüşüz. Değil mi? Epsilon 2, 2 nedir? Del U2 bölü del x2'dir. Bunu ben iki defa yazarsam del U2 del x2, o zaman 1 bölü 2 ile de çarpmam lazım ki yani şurada olduğu gibi. Burada iki defa yazmışız. Çünkü terimleri daha sonra da değiştireceğiz. Burada o zaman yine kısmi türev sırasını değiştirip burayı 2,1, şurayı 2,3 diye yazdığımızda, burayı 1,2 önce sonra 3,2 diye sırasını yazdığımızda bakınız 2,1'den 1,2, yani burası aslında şu ifadedir. Yani epsilon 2,1'in 2,3'e göre kısmi türevini içerir. İkinci terimlere bakalım. U23 2,1, U3 2 2 1 şurası. Bu da o zaman epsilon 2 3'ün 2 1'e göre kısmi türevi demektir. Yani böylece bir sonraki olan 5. şartı elde etmiş oluruz. Son olarak 3 3,12, 1 2,33'ü yazdığımız zaman açıkça ve ilgili kısmi türev sırasını değiştirip 3 1 ile 1 3'ü, 3 2 ile 2 3 terimlerini birleştirerek 3 1'i epsilon 3 1 olarak 3 2 kısmi türeviyle bakınız ve 3 2 ve 2 3 terimlerini de epsilon 3 2 ve 3 1 kısmi türevleriyle yazarak 6. Compatibility, uygunluk şartımızı da elde etmiş oluruz. Evet, şimdi son uygulama sorumuzu yapıyor olacağız. 7. sorumuzu ikinci homework ödev setindeki buradaki 4. sorumuz olmuş oluyor. Düzlem şekil değişimi problemleri için Bizim şekil değişimi bileşenlerimiz 1 ve 2 nolu denklemler ile verilmişti. Nerede? Şu 2 nolu problemde yukarıdaki şu denklemler ile verilmişti. Bunlar bizim şekil değişim bileşenlerimiz. Epsilon xx, epsilon xy ve epsilon yy. Polar koordinatlarda ise kutupsal koordinatlarda epsilon rr, epsilon r theta ve epsilon theta theta. Şimdi kartezyen veya dikdörtgen ve polar koordinatlarda ux, uy ve sırasıyla ur ve u theta'yı elimine ederek uygunluk şartlarını çıkartınız, ifade ediniz. Bu denklemleri kullanarak ve ux, uy ve ur ve u theta yer değiştirme değerlerini elimine ederek uygunluk şartlarını kartezyen koordinatlarda ve polar koordinatlarda ayrı ayrı ifade ediniz. Bu sorumuzun çözümüne bakalım şimdi. Biz denklem 1 ve 2'de de verilmişti. Epsilon xx, xy, epsilon yy, epsilon rr, epsilon r theta ve epsilon theta theta. Bunların detaylı çıkartmalarını da yaptık, ispatlarını da. Şimdi x, y koordinat sistemi için x, y düzleminde x, y koordinat sistemini ele alarak şimdi şu ifadeye bakalım. Del kare epsilon xx del y kare. Nedir? Şu ifadenin ayrıca iki defa arda arda y'ye göre kısmi türevini alacağız. Dolayısıyla burası u küp olacak. Del küp ux del x del y kare olacak. Değil mi? Çünkü y'ye göre iki kısmi türev daha aldık burada. Benzer şekilde del kare epsilon y'ye del x kare. O zaman buraya da del x kare çarpanı gelecek şu ifadeye. Şurası da del küp olacak. Burada gösterildiği gibi. Ve del kare xy bölü del x del y'ye bakalım şimdi. Yani şu ifadeyi alacağız. Bir x'e göre bir de y'ye göre alacağız. İki kısmi türevini her iki terimin. O zaman burası del küp ux olacak. Buraya del x gelecek, del y kare gelecek. Şu ilk terimde olduğu gibi. Burayı da yine x'e ve y'ye göre alacağız. Yine burası del küp olacak ama uy. Del x kare olacak bu sefer. X'e göre ikinci kısmi türevden dolayı. Bir de del y gelecek. Değil mi? Şunu elde edeceğiz. Bakalım şimdi.
Şu terimler, elde ettiğimiz şu değerler <coughs> şuradaki 1 bölü 2'yi ben şu terimi 2 ile çarpar isem, 2 ile çarparsam <coughs> o zaman şu ifade gidecek. Bunu da 2 ile çarpmam lazım. <coughs> İkiler sadeleşecek. Demek ki 2 çarpı del kare epsilon x y del x del y şu parantez içerisindeki şu ifade olacak. Bakalım buradaki iki ifadenin toplamı o. Yani aslında del kare epsilon xx del y kare artı del kare epsilon y y del x kare eşittir bizim şu parantez içerisindeki ifade, yani 2 del kare epsilon x y del x del y. Demek ki bu bizim düzlem şekil değiştirme veya düzlemsel deformasyon problemlerinde düzlem içinde sadece x, y koordinat sisteminde tanımlı düzlemsel problemlerdeki uygunluk denklemimiz, yani şekil değişimi bileşenlerinin birbirleriyle ilgili rastgele değişemeyeceğini ve bu denkleme uygun bir şekilde dağılımda olması gerektiğini gösteren denklemimiz. Polar koordinatlarda ise biz şu ifadelere bakar isek eğer, del kare epsilon theta theta del r kare bize ifade verilmişti. Epsilon theta theta biliyoruz şurası. Bunun R'ye göre iki defa kısmi türevini alırsak, ilkini alırsak şu parantez içindeki ifadeyi elde ediyoruz. Nereden? Bu ifadenin R'ye göre birinci türevini alırsak. Bakınız eksi 1 bölü R kare UR geldi. Hemen şu. Bu da R zaten değişkenimiz. UR da R'ye bağlı. O zaman 1 bölü R'ın bir türevini almamız lazım. Çarpı UR dememiz lazım. Buradan eksi 1 bölü R kare gelecek 1 bölü R'ın türevinden. Artı diyeceğiz. 1 bölü R çarpı del UR del R diyeceğiz. Mesela 1 bölü R del UR del R. İkinci terimimiz de o. Çarpan terimini açmış oluyoruz böylece. Sonra 1 bölü R, bakınız bunun türevini aldık. Eksi 1 bölü R kare geldi. Del U theta del theta <clears throat> o çarpan. Sonra bunu tutacağız ve bunun türevini alacağız. Yani 1 bölü R del kare U theta ama türevi R'a göre alıyoruz. Del R del theta payda kısmında. Sonra bu yine del bölü del R'ı bu sefer parantez içerisindeki tüm ifadelere işleyeceğiz. Ve elde edeceğimiz şöyle uzun bir denklem olacak. Ve ilgili terimleri toparladığımız zaman da şu ifadeyi elde ediyoruz.
Ayrıca 1 bölü r kare del kare epsilon r r del theta kare alsak. Epsilon r r. 1 bölü r kare del kare epsilon r r. Bakalım epsilon r r'ımız burada tanımlı. Bakınız. Bunun epsilon theta, del theta'ya göre iki kısmi türevini alacağız ve 1 bölü r kare ile çarpacağız. Demek ki epsilon r r'ımız zaten bizim del ur del r olarak tanımlanmıştı. Şu ifadeye iki theta açısından kısmi türev terimi gelmiş olacak. Del küp ur del r del theta kare olacak. 1 bölü r kare zaten şunun çarpanında var. Artı desek 2 bölü r del theta del r şeklinde R'ye göre epsilon theta theta'nın yani şunun türevini alıp 2 bölü r ile çarpsak elde edeceğimiz ifade budur. Eksi epsilon rr bölü r del r'ı hesaplasak yani aslında eksi 1 bölü r del del r epsilon rr yani del ur bölü del r idi epsilon rr'ın tanımı. Elde edeceğimiz ifade budur. Biz bunun sonucunda yukarıda elde ettiğimiz o terimlerden <clears throat> hepsini bir araya getirdiğimizde bakınız hepsini bir araya getirdiğimiz zaman ilgili sadeleşmelerden sonra yukarıda hesapladığımız tüm o terimlerden bakınız şu ifadeyi elde ediyoruz. Yukarıda hesapladığımız ayrı ayrı terimlerin hepsini topladık. Artı ve eksi işaretleri ile verildiği şekilde elde ettiğimiz ifade budur. Peki buradan sonra biz 1 bölü r 1 bölü r ayrıca del kare del r del theta epsilon r theta'nın r'a ve theta'ya göre iki ardışık kısmi türevini alıp hesaplasak elde edeceğimiz ifadeyi yazsak <clears throat> şu şekilde. Ayrıca yine epsilon r theta'nın kayma şekil değişimi üzerinde 1 bölü r kare 1 bölü r kare bakınız del epsilon r theta del theta yani birinci kısmi türevi theta'ya göre 1 bölü r kare çarpanında theta'ya göre birinci kısmi türevini alıp epsilon r theta ifadesini işlediğimiz zaman elde edeceğimiz terim bakın del theta kare oldu. Burası del theta geldi ilave. Burası da yine bir del theta ifademiz geldi. Epsilon r theta'ya bakalım. Epsilon r theta. <clears throat> Epsilon r theta şu ifade. 1 bölü 2 çarpanında bu ifadenin theta'ya göre kısmi türevini alıyoruz. Şuraya del u theta del theta geldi en son. Del u theta del theta 1 bölü 2 zaten parantezin çarpanından gelmişti. Değil mi? 1 bölü r u theta vardı. U theta bölü r vardı eksi işaretiyle. 1 bölü 2 parantez dışından geldi. Biz türevini almış olduk. <clears throat> Aynı şekilde birinci ve ikinci terimler içinde. Ayrıca biz bu iki terimi yukarıda hesapladığımız şu iki terimi toplasak. Bakınız epsilon r theta'nın 1 bölü r del kare del r del theta epsilon r theta ve 1 bölü r kare del epsilon r theta del theta. Bu iki ifadenin deplasmanlar cinsinden, deplasmanların kısmi türevlerini içeren terimler cinsinden karşılıklarını hesap bulduk burada. Bunları topladığımız zaman bu iki ifadeyi elde ettiğimiz değerlerde ilgili sadeleştirmeler de yapıldıktan sonra bakınız burada terimler birbirini götürüyor. İşte şu terim ile şu terim birbirini götürüyor. 1 bölü r küp. İki çizgi olan 1 bölü r küp u theta del theta. Şurada eksi 1 bölü r küp u theta del theta iki çizgi var bakınız. 3 çizgi olan şu 3 terimde 1 bölü r kare içeren onlar da birbirini götürüyor. Ve kalan ifade bu ifade. 1 bölü 2, 1 bölü r kare del küp ur del r del theta kare artı 1 bölü r del küp u theta del r kare del theta. Bu ifade biraz önce elde ettiğimiz şu ifadeyle aynı bakınız. Şu şekilde. 1 bölü r kare del küp ur 1 bölü r del küp u theta. Bunun 1 bölü 2 ile çarpılmış hali. 1 bölü r kare del küp ur 1 bölü r del küp u theta. O zaman biz şunu yazabiliriz. Şu ifadeyi 1 bölü 2'yi kaldırmak için 2 ile çarpmamız lazım. Ki bu ifadenin karşılığı şuydu. Bakınız del kare epsilon r theta R del R del theta artı 1 bölü R kare del epsilon r theta del theta'ydı. 2 ile çarptığımız zaman şu 1 bölü 2'yi götürüyoruz. Yani eşiti aslında yukarıda o 4 ayrı terimi toplamakla elde etmiş olduğumuz ifadeye eşit olduğuna göre demek ki polar koordinatlarda da, yani kutupsal koordinatlardaki şekil değişimi uygunluk denklemim de bu. Düzlemsel problemler için.